Beni atacaksın değil mi?
Karşılaşma bulundu.
Ya bu oyun beni çok iyi biliyor ya. Yerim seni oyun.
Abi.
Yayın up arkadaşlar.
Zenginin yayını nasıl geçti?
Allah girdi, oynadı. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleyküm selam öğretmenim.
Öğretmenin mi?
Evet.
Neden öğretmenin?
Çünkü LoL'ü iyi oynuyorsun ve bana LoL'ü öğretmen lazım.
Hmm.
Bu kadar.
Hmm.
Hmm.
Naho bana bir su getirsene.
<laughs>
Öğretmene su istedi oğlum, niye gülüyorsun?
Ah be, keşke aynı şehirde olsak.
Keşke.
Abi ismini gizle ya. Ayıp olur.
Yok be oğlum ya.
Ghostluyorlar mostluyorlar.
Canları sağ olsun kardeşlerimin.
Merak etme, yanında ben varken ilk bombayı işlemez. Isındım abi, bayağı ısındım hatta.
Şimdi diyecek sana bıttı o bıttı o bıttı o bıttı o bıttı o bıttı o diyecek.
Abi DC'den yapalım mı şu konuşmayı?
Hayır.
Benim ta U'da da. Abi o kadar ne yazdın?
Ne hile kodu falan mı?
Yo, yayınız. Yani yayında gitti.
Ne?
Yayındayız.
Adam yayında şu anda YouTube'da.
Beyinsiz.
Ha.
Anlamadım.
Kanal ismi?
Aa, Lulu.
İsmi işte.
Sülo seni davet ettim gel. Sülo. Sülo.
Bence.
Musab hoş geldin.
Kanka öl.
Of. Öldüm be.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi siz daha yeni mi girdiniz?
Güzel arkadaşım.
Tam gaz değil mi? Ha, tam gaz girmişsiniz.
Seni niye blokluyorsun?
Abi bizde adamlar çok iyi oynuyor.
11-6 yeniliyoruz ya.
Ben daha iyi oynuyorum.
Şşş, ses yok. Ses yok, ses yok, ses yok. Kill alıyorum, kill kill.
Abi ışık muhafızı.
Viper OP'yi bana alsana.
Ya siz benim oynayışımı hiç
Arkandayım.
Reis reis reis.
gördünüz mü?
Pablo.
Şerifleri değişir misin?
Pablo. Pablo şuraya geç oğlum.
Reis. Reis reis. Şerif değişir misin?
Efendim. Efendim. Hayır.
Şerif değişir misin?
O benim abim.
Çağan. Çağan yayındaysan ve beni duyuyorsan birazdan alacağım seni.
Reis abi.
Gençler bir kişi yatmam gerekiyor, haberiniz olsun, bir kişi var şu anda.
Evet ekipten.
Abi beni atmasan olur. Abi rank mı gireceğiz?
Yok, tam gaz devam.
Abi gidelim.
Ha tamam, ben de tam gaz geldim o zaman.
Shift shift.
Duydun mu?
Yok yok, sapla sapla gir.
Beni davet edeceksin değil mi abi?
181 vurmuşum lan Reyna'ya, 181. 181 ile bir insan nasıl ölmez?
Adam ölmüyor. Abi.
Efendim yakışıklı.
Viper alır mısın lütfen?
Bana davet attı.
Viper lütfen.
Kim davet attı?
Hani arkadaşım var ya.
Yüce kralınızın mı?
Dedi birini açacağım diye, evet.
Abi Vandalım nasıl?
Gelecek zaten, onu alacağız biraz sonraki oyun.
Şey Vandalım demişim. Şerif'im.
Benim mi?
Vandal skin olan var mı?
Olsa verirdim.
Var mı?
Sapla.
Yok kardeşim, olsa verirdim.
Biri daha var.
Yiğit abin hemen oyuna soktu beni oğlum.
Hiç aimbot yok gelmişim.
Alacağım seni şimdi.
Ya bir git ya, Allah Allah. Ben niye sana salayım oğlum?
Paça saplarlar, dikkat et.
Ya kur şunu, mal mısın sen?
Abi ben birazdan çıkıyorum bu turdan sonra.
Ağzına sıçayım. Gitti silah.
Saplarlar dedim paça.
Ne kadar
Efendim?
Yayın tam ekran değil mi? Sıçarım o yayının ağzına.
Çok yavaş geliyor.
Tamam böyle verdik. O da orada, Sage de orada.
Ya bir de sana bak.
Yanlış taş attım.
Yanlış tarafa fırladı.
Hallettim.
Abi.
Paça paça.
Efendim?
Ne efendim lan?
Ben bu turdan sonra çıkacağım.
Paça.
Efendim abi?
Ne yapıyorsun yavrum?
Bir şey yapmıyorum abi, sen ne yapıyorsun?
Vurduruyorum işte.
Ben bu turdan sonra çıkacağım.
Tamam.
Anlamadım lahu.
Ben bu turdan sonra çıkacağım da abi.
Tamam canım. Senin yerine Çağan abini alırım.
Ali. Atla baksana.
Alsana bak.
Vay babayın ağzıymış lan.
Ha,
Bak. Bak şu anda Reyna oynayan abin.
Kim, ben mi?
Hem.
Kim soruyor?
Salak.
Çağan soruyor.
Neyi soruyor?
O bekliyordu beni yayına geçmem için.
Mr. Lulu benimle B gelir misin sen?
Seninle B gelir miyim ben? Buradan gireceğim kankam ben.
Çabuk.
Buradan gireceğim buradan.
Ya oradan girme işte ya.
Kanka buradan gireceğim işte.
Ya girme. Benim canım oradan girmek istemiyor.
Sen tanımıyorsun.
Agam bir de geleceğim be vurun.
Yok yok sen tanımıyorsun.
Oh yeah. Hadi be vuralım. Oh, bıkşın bıkşın.
Kalbimi kırıyor.
Oh yeah.
Jet.
Kalbim kırıldı.
Efendim.
Kaç yaşındasın?
Hadi gidelim.
Kalbim kırıldı.
Hadi gidelim.
Ve bana hiç kırılmadı. Ne var?
Oo, hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada. Hayatımız boyunca burada kaldık galiba.
Salın gelsinler.
Reis sakın kapıyı açma, sakın sakın. Galiba hayatımız boyunca burada.
Viper alır mısın?
Alma bari ya.
Oldu vallahi. Eyvallah.
Bari çal.
Sapladılar bana.
Ya bana da.
Paça. Saplayan paça.
Woohoo!
Saplayan paça. Paça saplayan Z.
Hadi kadar yarışmacı.
Abi sussana.
Ayıp lan Emir.
Abi benimle gelsene gelsene. B gelsene. Bokum var orada.
Ne?
Daha gelsene abi, ben de gelsene gelsene daha gelsene abi.
Sen benim kardeşimsin.
Abi.
Efendim bebeğim.
Daha demin bizim takıma hayatımda ettiğim en büyük küfür ettim galiba.
Ağzına sağlık.
Allah.
Herkesin elindeki kendine mi? Oğlum klavyeyle mouse beni kesmez. Masaya tutuyorum dur. Dur masaya tutuyorum dur.
PS vurdum JT 66.
İnşallah yarın mağazama iyi bir şey gelir.
Benim mağazada bok gibi şey
Oo, 6 kill biraz.
Aa, 120.
Ne var?
Bela gitti ya.
Söylemeyeyim daha iyi.
Tamam da sağdan gelecek.
Çöz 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 çöz.
Öyle yani.
Abi hamama gir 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 hamama 127 alırsın.
Söylemeyeyim daha rahat.
Ya abi 127 çözdü.
Söyle söyle.
Oo abi ya.
Champions 2000.
Sağından gelecek.
Ben de Champions
Asalak ya. Tövbe estağfurullah. Oğlum o nasıl bir cümle lan?
Sende ne var? Halil?
Champions 2021 ya.
Ya bir git oğlum, o mağazaya gelmiyor ki.
Nasıl?
Şampiyonsun.
O mağazaya gelmiyor.
Tövbe estağfurullah. Çağır ne diyorsun ya?
Beko bana atar mısın?
Ha?
Ya nereden sallıyorsun ya? Gelmiyor o mağazaya.
Atar mısın?
Allah Allah.
Tamam sen nasıl aldın?
Vandal'a bakabilir miyim?
Şu an Türkiye'deki herkesin eli Mehmet'e.
Ha?
Vandal atar mısın?
Bir kere geliyor o mağazaya sadece. Ben de o zaman oynuyorum.
Ya şu sessiz konuşan kimdir?
Bana hiç gelmedi şu ana kadar.
Kimdir? Çok gıcık oldum, evet kimdir?
Ben nasıl öldüm orada?
İki canım kaldı. Babayın bel kemiğine saplayayım.
Arkamdaymış. Canım benden de az.
Nerede info?
Feyz beni öldürmeye mi çalışıyorsun canım arkadaş? Öldürün şunu da bitsin yeter bu öldü.
Ben öyle şeyler yapar mıyım Jet'cim? Ayıp ettin ha.
Kanka ben vuracaktım. Niye çalıyorsun ya?
Supra. <laughs>
Ben çıkıyorum.
Öyle demeyeydin iyiydi. Nerede bu? Paça davet et. Oğlum neden oyunda değilsin? Oyuna gir.
Grup lideri benim diye yaptın değil mi?
Hı hı. Bekle.
Bekle biz gidelim. Canım biz 3 kişiyiz ya. Enes. Maalesef ki kankam. 3 kişiyik. Öpüyorum.
Abi yeter.
Merhaba.
Merhaba bebeğim, ne haber?
İyi senden.
Bok gibiyim.
Patladım ya. Benim mesajı okudun ya en sonunda patladım orada yarıldım gülmekten.
Sulu sulu kocaman. Tövbe estağfurullah.
Bana yine 1800 saniye ban atacaklar.
Ben de öyle düşünüyorum. Annemle oyun kanalı mı? Abi ben Valo'dan ban yedim. Virüs bulaştı, ban yedim. Kimsin la sen? Annemle oyun kanalı. Çok merak ettim. Kim bu? Kanalını bir kontrol etmem lazım.
Bakacağım.
Bakacağım hemen, dur. Annemle oyun kanalı. Aynı kişi mi yok? Bu değil. Bu da değil. Buldum mu? Bulamadım, yok. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil.
Abi ne zaman başlayacağım?
Başlayayım mı canım?
Başla ya, derecesi satak be.
Başladım ya, dur.
El biraz daha ısınsın.
Ben merak ettim şu annemle oyun kanalını. Kimmiş bu? Kanal ha. Aa. Aa, bunların hiçbiri değil. Neredesin? Bulamıyorum seni. Oğlum niye bu kadar fazla annemle oyun kanalı var? Bulamadım. Ay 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 ay. Alayım mı birkaç kişiyi?
Ben annem ben girmeyelim.
5 kişi girelim mi? Paça.
Girelim girelim. Bana fark etmez.
Ne yapıyoruz? One minute.
5 girelim mi dedim la. Reko girmiyorduk sonuçta.
Evet, bakayım.
Bana sormayacaksınız bak. Yiğit abiniz oyundayken Yiğit abinize soracaksınız. Abi girebilir miyiz diye.
Neyi?
Oğlum sen sırtıma sıçtın mı? Bakayım. Sıçmamış. Götüreyim misin sen biraz yemek yap.
Yiğit abi sen Ahmet abinin neysin?
Hiçbir şeyi.
Arkadaşı mı?
Evet.
Nereden?
Artvin.
Artvin mi? Askerlik arkadaşı mı?
He, askerlik arkadaş. Bolu 2. Bolu 2. Tugay Komutanlığı'nda yaptık beraber. Komandoyduk oğlum biz.
Ciddi mi?
Evet. Sonra Ahmet abiye. Ahmet abi. Ahmet Başkan.
Sen kaç yaşındasın?
Efendim?
Kaç yaşındasın sen?
25.
Kaç gösteriyor Çağan?
Abi.
Efendim bebeğim.
Mr. Lulu, biz seninle Bolu 2. Tugay Komutanlığı'nda komando olarak yapmadık mı askerliği? Asker arkadaşı değil miyiz biz seninle?
Evet.
İnanmıyor senin yayındakiler.
İnanmayabilirler, çok normal.
Gerçekten mi?
Evet. Asker arkadaşım. Benim canımın içi. Benim devrem ya kendisi. Paça.
Efendim?
Bana bağış at.
Parayı bulursam inşallah
Ayıp sana paça. Çağan.
bir gün parayı bulursam.
Bana bağış at 1 TL.
1 TL.
Hı hı.
At atayım.
Bir değil bin.
Yok lan 1 TL.
Arkadaş benden artık TL bazında bağış istemiyor.
Askerlik arkadaşı değilsinizdir ya, imkansız.
Nereden biliyorsun? Neyin imkanı neyin imkansız olduğunu?
Adamların kucaklarına oturttum bombayı. Biz derecesiz mi girdik, tam gaz mı girdik lan? Çaldım.
Derecesiz girdik.
İyi, güzel. Fidyelim biraz.
O değil de gerçekten askerlik arkadaşı mısınız?
Evet.
Evet oğlum.
Doğru söyle bak. Bağış açacağım doğru söylersen.
Vallahi.
Allah'ım ciddiye almıyor ya.
Dur çocuğun ki ping var, oynayamıyor.
Ahmet abi yemin et. Bağış açacağım. Ramazan Ramazan bak yemin et.
Oğlum bağış için değil de yalan söyleyemem, yemin edemem. Yalan yere.
Ping giriyor ya. Ping'e bak 400 200.
Vuramadım lan adamı. Yazmaya niye çalışıyorum lan? Sessiz de yok musunuz sanki? Vurduruyorum kanka, vurduruyorum. Tipe bak lan. Çok yedim. 15 canım var. Ananın gözüymüş ya.
Gösterme abi oralarda ya.
78 ISO.
Ölmedi.
Ne bunun ismi?
Gösterme gösterme, sakın gösterme.
Yazamıyorum da ipneye. Yazıp duruyor abi, biraz yüksel de seninle oyuna gir. Yüksel de beraber oynayak yazıyor. <laughs>
Karşı takımdaki Reyna'ya bak. Cebrail.
Paçonun Azrail oluyorsun.
Nasılsın abi?
Bok gibiyim Çağan'cığım.
Siz hepiniz A gidin, A gidin, A gidin, A gidin, A gidin, A gidin, A gidin. A gidin be. La A gidin. Lülü A git. A gidin.
Ya hay senin ağına saplayayım ya.
A gidin. A gidin, B arkalayacağım.
Yoru sana da saplayayım yoru. Nereye kuruyorsun lan bombayı? Seya Astra haber?
İyi. Lulu. Bu gece indiririz Zula'yı.
Ananın gözüymüş. Adam A'dan gelmiş. Ben reportmuşum öyle diyorlar gençler. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya onu boş ver de Zula'yı indirmeyi unutma.
Tamam canım, indireceğim.
Şimdi fark ettim de CS daha güzel Valorant'tan. Girdim ya yenge.
Görüyorum şunu. Astra kapıyı kırmayayım da ne yapayım? Götüme mi sokayım?
Bir şey diyeceğim. C'ye mi gidelim?
Fark etmiyor. Nereye gidelim?
Senin dedikodunu da yaptık.
Oyunu koordineli oynayalım da.
Temiz gir kur.
Gel kur.
B boş.
40 neon. Ama Smurf çıktı. Solunda fik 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 solundan gelecek neon.
Ses verme, bekle.